Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz.
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir
Bugün birkaç hafta önce kanalımızda duyurusunu yaptığımız takipçilerim versus. Battle Bladers turnuvasını yapacağız arkadaşlar sizlerle. Turnuvamıza sağ olsun elliye yakın arkadaşımız katılım göstermiş. Ben de onların üstüne ilk sezon Battle Bladers'ta olan Beyblade'leri ekledim. Yani şurada gördüğünüz Beyblade'leri. Buradan tabi bir iki tane ilk sezonda olmayan var. Ray Striker ikinci sezonda arkadaşlar Masamune. İlk sezon ben turnuvayı kazansaydım kesinlikle kazanırdım demişti. Bakalım turnuvayı kazanabilecek mi? Renklendirilmiş versiyonlarını falan koydum Beyblade'lerin. Divine Chimera, Ice Fireblaze, Nightmare Rex gibi değişik Beyblade'ler koydum. Bir tane de benim çocukluktan çok sevdiğim bir kombom vardı. İlk orijinal demirli kombom bu arada arkadaşlar. Çok uzun yıllardır bende, neredeyse sekiz dokuz senedir bende olan Beyblade. Bunu da bir koymak istedim. Alt parçaları falan çakma, gördüğünüz gibi kırık zaten. Sprey boyayla boyamıştım. Eskiden yaptığım turnuvalarda hep şampiyon olurdu. Bakalım bu Beyblade bu turnuvada da bir şeyler yapabilecek mi? Bunun haricinde ben kendim de ayrı bir combo söyledim. Bakalım turnuvamız nasıl olacak? Hemen maçlara başlayalım. Bu arada arkadaşlar videoyu daha yeni eve geldim. Bugün yirmisi. Bugün büyük ihtimalle yetişmez. Yarın yayınlarım. Hemen ilk maçımıza başlayalım. İlk maçta arkadaşlar Rock Aries'e karşı, yani Hyoma'ya karşı bakalım kim kapışacak? Animede olan iki Beyblade'i birbiriyle kapıştırmayacağız. Önce takipçilerimden birisiyle kapışması lazım. Bakalım kim gelecek? Yine Orso geldi. Gerçekten elli kişi içinden biraz ters geliyor. Ve ilk arkadaşımız Gökblader. Onu da hemen listeden siliyoruz. Hemen arkadaşımızın kombosunu yapalım. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın kombosunu da yaptık. Arkadaşımız evet şurada Flame Capri iki yüz otuz Ball ya da Metal Ball istemiş yorumlarda. Şöyle ona ball tip taktık. Flame Capricorn. Bu arada arkadaşlar bu turnuvanın ödüllü olabilmesi için size küçük bir şartım var. Gerçekten komboları yapıp böyle kapıştırmak baya baya zahmetli. Videoyu başlatalı üç dakika oldu ama durdurdum. Neredeyse altı yedi dakika bunların parçalarını aradım. Bu videoyu çekmek yaklaşık iki üç saat sürecek. iki üç saat editlemesi desek altı yedi saatlik bir emek olacak. Her videoya sizden yüz yirmi like bekliyorum. yüz yirmi ve yüz elli arası. Aksi halde turnuvamız ödülsüz olacaktır. Sadece V S amaçlı. Gerçekten güzel bir destek bekliyorum sizlerden. Çünkü gerçekten çekmesi şu ana kadar ki en zor video. Takipçi komboları bu yüzden arkadaşlar biraz zahmetli bir seri ama bunu tamamlayacağız inşallah birkaç partta. Hemen ilk maçla başlayalım bakalım. Takipçimiz mi kazanacak yoksa Metal Fusion'daki Beyblade mi?
Evet, sakin bir başlangıç. Aries güzel denedi. Eğer turu geçerse bir sonraki elde de Metal Bolt ip deneyebilirim altına. Evet, ilk maçta takipçimiz yendi. Stamina maçı olduğu için Rock Aries burada turnuvaya veda ediyor. Gökblader kardeşimiz ilk turu geçti. İkinci turda isterse Metal Ball'da koyabilirim. Bakalım üst turda rakibi kim olacak? Biz hemen ikinci eşleşmemizi yapalım. İlk maçta takipçimizi yenmesi beni de mutlu etti. Acaba benim kombom ne zaman gelecek? Şöyle hemen. İkinci maçta yine arkadaşlar bir Aries geldi. Bu sefer mavi Aries geldi. Bakalım rakibi kim olacak? Umarım takipçilerimizden birisi denk gelir. İlk bölümde yirmi savaş yapacağız arkadaşlar. Yani kırk kişinin burada kombosu bitmiş olacak. Neymar Junior mı? Evet. Çok sevdiğim bir kardeşimin kombosu geldi. Hemen onun kombosunu da yapıp geliyorum. Neymar Junior kardeşimiz de Earth Virgo'ya White Defense ve Metal Face istemiş. Hemen onun kombosunu da yapıyoruz. Evet, kardeşimizin kombosunu da yaptık. Bundan sonrakileri bu arada göstermeyeceğim arkadaşlar. Herkes kendi kombosunu biliyor zaten. Kombolarınızı listeye sığmadığı için yazmadım. Kardeşimizin kombosu da bu şekilde, bakalım. Rock Aries yenebilecek mi? İlk geleni ilk atacağım bundan sonra. Bakalım maçı kim kazanıyor. Güzel çarpışıyorlar. Hadi kardeşim, bu arada kardeşimizin kombosu patladı. Metal Face çıktı sanırım. Evet arkadaşlar, arızalı bir Metal Face takmışız hemen. Ufak bir tamir işlemi yapıyoruz kardeşim. Kusura bakma, bu bir tane aldığım kargodan gelen kırık olanmış gördüğün gibi. Şimdi bunu buradan iç parçasından da çıkarmamız lazım. Bunu çıkarıp hemen sağlam bir tane takıyorum. Evet, Neymar kardeşimizin kombosunu tekrardan yaptık. Maçımıza devam edelim. Evet. Güzel çarpışma yapıyorlar. Bunlar belki iki maç yapabilirim. Bakalım ekstra ağırlık ve White Defense kardeşimiz üst tura taşıyacak mı? Rock Aries da güzel bir Beyblade. İlginç bir şekilde ilk iki turda iki tane Aries geldi. Bakalım mavi olan da elenecek mi? Evet, sanırım Neymar kardeşimiz burada maçını kazanacak. Animedeki bir Beyblade'de olduğu için, animede olmayan daha doğrusu, iki maç yapmayacağım ve maçını kazandın kardeşim. Bakalım sonraki turda kiminle karşılaşacaksın? Bakalım normal Earth Virgo'dan ne kadar ağır olmuş, onu da merak ettim. Normal Earth Virgo'muz ikisi de Hasbro marka kırk iki nokta dört gram. Kardeşimizinki ise kırk altı nokta yedi gram. Gerçekten güçlü.
Biz de hemen sıradaki eşleşmeyi yapalım arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi like'ları unutmazsanız sevinirim. Videoya başladığımızdaki saati gördünüz. Şu an artık saat kaç bilmiyorum. Kaçta başladığımı da hatırlamıyorum. Bayağı zaman oldu. Normalde bu vakitte bir video çekerdim. Bakalım kim gelecek? N F S kardeşimiz geldi. Bakalım kombosu neymiş? Evet arkadaşlar, N F S kardeşimizin kombosunu yaptık. O da Virgo'ya Metal Face ve on yüz kırk beş Spin Track White Defense istemiş. Kardeşimizin kombosu da bayağı şık duruyor. Bakalım rakibi kim olacak? Yine bir takipçi kardeşimiz geldi. Buraları keserim büyük ihtimalle. Beyblade'in geldiği yeri koyarım. Ve animede olan bir Beyblade Evil Gemios geldi. Evil Gemios'u da siliyoruz hemen ve kardeşimiz ilk geldiği için ilk atılacak. Rakibi ise Evil Gemios. Bence güçsüz bir rakip. Bu rakibi delip geçersin kardeşim. Bakalım turnuvada nerelere kadar ilerleyeceksin. Bakalım Evil Gemios rahat bir şekilde yenebilecek mi? Spin atmaya başladı zaten. Evet, şu an kardeşimizin kombosu biraz daha sağlam duruyor. Büyük ihtimalle Evil Gemios'u burada zorlanmadan yener. Yine tek maç üzerinden yapacağım. Evil Gemios yavaştan sallanmaya da başladı. Bu arada Metal Face kullanımı gerçekten çok mantıklı bir karar. Kullanmayan arkadaşlar için artık yapabilecek bir şey yok. Ve Evil Gemios burada kaybetti. Az farkla N F S kardeşimiz üst tura çıkıyor. Bakalım üst turda rakibi kim olacak? Benim tahminim Neymar Junior kardeşimiz olacak. İkisinde de Virgo olduğu için. Ama bakalım çıkacak mı? Eğer bu eşleşme yaşanırsa arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Sıradaki eşleşmemizi yapalım. Bakalım kim çıkacak şu ana kadar. üç maç tamamlandı. Videonun süresi on dört dakika. Biraz uzun bir video olacak. Semazen yirmi iki kardeşimiz geldi. Hemen onu listeden siliyoruz. Evet, kardeşimizin kombosu bu şekilde. Fireblaze Face, Virgo Ring, Cyber Demir altıda Cyber Pegasus alt parçalar istemiş. Cyber Pegasus'un aynısı olmuş ama renk farklılığı var. Bakalım rakibi kim gelecek? Şöyle animeden bir Beyblade istiyoruz. Rakibi ise Gri Orso oluyor. Gri Orso ikinci sırada atılacak. Hemen maçlarına geçelim. Bakalım Gri Orso yenebilecek misin kardeşim? Yavaştan ataklara başladı. Az daha dışarı atacaktı. İki maç üzerinden yapacağım bu arada. Yavaştan Orso'yu vuruyor ama sanırım staminası bitecek.
Artık son vuruşları dışarı atamadı. Bakalım ikinci maçta bir şans olacak mı? Atak Beyblade olduğu için ikinci bir şans verdim. Ve maalesef bu maçını kaybetti. Hemen ikinci maç geliyor. Güzel bir vuruş. Az daha dışarı atıyordu ama. Evet, vuruşlar başladı tekrardan. Bu sefer de büyük ihtimalle alamayacaksın gibi kardeşim. İlk turda elenmene çok üzüldüm. Özellikle animede olan Beyblade'e elenmene çok üzüldüm. Dışarı atabilir mi diyorum ama demiri de maalesef çıkıntısız bir demir. Altına belki de Storm Pegasus'un Rubber Flat ucunu kullansaydın güzel bir combo olabilirdi. Buna benzer kombolar var. Ve maalesef Semazen kardeşimize burada turnuvadan veda ediyoruz. Katıldığın için teşekkür ediyorum kardeşim. Diğer turnuvalara da katılmayı unutma. Üst tura Rock Orso çıkıyor. Biz hemen sıradaki eşleşmemizi yapalım. Birkaç defa bastım bu arada arkadaşlar, girmedi. Bakalım kim gelecek. Poyraz Öztürk kardeşimiz geldi. Hemen kombosuna bakalım neymiş. Evet, kardeşimizin kombosu bu şekilde oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Değişik bir combo. Uyumlu olsaydı daha iyi olurdu. Hemen rakibini belirleyelim. Bakalım animedeki hangi Beyblade ile kapışacak. Rakibi ise kahverengi Orso oldu. Bakalım kahverengi Orso'yu yenmeyi başarabilecek mi? Kardeşimiz ilk atılacak, ilk geldiği için. Hemen ilk maç. İlk maçta bir beraberlik geldi. Hemen ikinci maç. Bakalım. Stamina'dan alabilirse alır. Rakibi defans tipi derken dışarı çıktı. Ve bir sıfır geriye düştü. Hemen ikinci maç yapalım bir de. Takipçilerimizin elenmesini istemiyoruz derken maalesef Poyraz kardeşim sen de turnuvaya burada veda ettin. Bir sonrakine uyan parçalardan bir şey yazarsan bence çok daha iyi olur. Burada Orsoların ikincisi de turnuvanın üst turuna çıktı. Bakalım üst turda kimle kapışacak. Evet, artık sıradaki eşleşme arkadaşlar. Kim gelirse gelsin kapıştıracağım. Yeterince anime versus takipçi yaptık. Artık anime versus anime gelmediği sürece maçlara devam edeceğiz. Bakalım. Sıradaki kardeşimiz Art bin dokuz yüz yedi. Önceki turnuvamızda da arkadaşlar, kebap ödüllü turnuvamızda da final oynamıştı Flash Sagittario ile ama maalesef kaybetmişti. Hemen kombosuna bakalım. Evet, kardeşimizin kombosu da Rock Demiri, Metal Face, C H yüz yirmi Spin Track ve White Defense olmuş. Genelde herkes savunma kombosu üzerine gitmiş. Bakalım kardeşimizin rakibi kim olacak? Bakalım kim gelirse gelsin maç yapacaklar.
Recep mi? Değil. Rakibi ise Ogi Erkin geldi. Kanalımızın katıl üyelerinden birisi. Bakalım Ogi Erkin burada maçını kazanabilecek mi? Hemen kombosuna bakalım. Evet, Erkin kardeşimiz de Hades Kerbecs Metal Face yüz otuz beş White Defense istemiş. Onun için de hemen şöyle yaptık. Bakalım. Bu kombosu ikinci sırada atılacak. İkisinde de Metal Face var. Gerçekten maça heyecan katacaklar. Kısa boyunda kullanacağım. İki maç üzerinden yapacağım. İkisi de takipçimiz olduğu için. iki puanı ilk alan kazanacak. Hemen ilk maça geçelim. Bakalım Erkin mi kazanacak yoksa Art bin dokuz yüz yedi mi kazanacak? Erkin hafiften dürtüyor. Rakibini yokluyor adeta. Bakalım. Şöyle yüksek bir geri tepme görebilecek miyiz? Şu an kısa boyunda oynuyor. Ve maalesef Erkin ilk maçını kaybetti. Hemen ikinci maça geçelim. İkinci maçta da arkadaşlar Art bin dokuz yüz yedi kardeşimizi sonra attık. Bakalım iki puan ulaşabilecek mi hemen? Yine kısa boyunda. Burada takipçilerimizden birine veda etmek beni de üzecek gerçekten. Boy dezavantajından dolayı Erkin sanırım burada kaybedebilir. Dedim ve maalesef Erkinciğim kardeşim burada maalesef maçını kaybettim. Bu güzelim komboya da yazık oldu ama senin için bunu biriyle daha kapıştıracağım. Kimle kapıştırayım? Bir Storm Pegasus'la kapıştırayım senin için. Bakalım Storm Pegasus'u yenebilecek misin? Geliyor. Bam bam. Erkin'den güzel bir savunma derken arkadaşlar Erkin'i iyice gömdük. Kardeşim artık rahat bir uyku diliyorum. Maalesef turnuvadan biraz çabuk elendin kardeşim. Diğer turnuvalara katılmanı bekliyoruz. Art bin dokuz yüz yedi arkadaşlar burada üst tura çıktı. Hemen arkadaşlar sıradaki maça geçelim. Erkin kardeşimiz elendi maalesef. Saatimiz de bu arada altı oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu yüzden maalesef video yetişmedi. Sıradaki kardeşimiz Locomotion seven biri. Kardeşimiz bakalım ne demiş turnuvamızda. Evet, Locomotion seven biri kardeşimiz de Metal Face L-Drago doksan Rubber Flat istemiş. Onun için hemen yaptık bu şekilde. Turnuvamızda birkaç kişinin daha söylediği bir komboydu. O da boyunun doksan olmasını istedi. Kardeşimizi kırmadım ve bu şekilde yaptım kombosunu. Bakalım rakibi kim olacak? İlk atılması biraz dezavantaj. Umarım uzun birine denk gelmez. Birkaç tane uzun kombomuz var. Hemen rakibini belirliyoruz. Bakalım kardeşim rakibin kim olacak? Ben de merak ediyorum. Şöyle görelim. Benim kombom mu geliyor? Hayır, Rock Capricorn geldi.
Benim eklediğim Beyblade arkadaşlar. Videosunu yapmıştım bunun. Flame Capricorn. Flame demirini değiştirmek istedim. Ve bu demiri ekledim. Bakalım turnuvamızda nasıl bir iş yapacak. Önce kardeşimiz atılacak. Sonra da Rock Capricorn. Bakalım hangisi kazanacak. Hemen ilk maç. Capricorn atağa başladı. Ve L-Drago. Gerçekten çok tehlikeli bir combo arkadaşlar bu arada. Meta kombolardan bir tanesi. Genelde Metal Face iki kullanıyorlar bunu ama Metal Face'te de gayet iyi iş yapıyor. İlk maçını kazandı. Hemen ikinci maç. Ve L-Drago acımadı. Burada Rock Capricorn'u iki maçta yendi ve elemeyi başardı. Kardeşimiz üst tura çıkıyor. Gerçekten güçlü bir kombosu var. Eğer karşınıza gelirse gerçekten can yakabilecek bir combo. Hemen bu komboyu biz bir de arkadaşlar şuradan kimle kapıştıralım, kimle kapıştıralım. Bir Storm Pegasus'la kapıştıralım. Bakalım Storm Pegasus'un ucunu aldı. Storm Pegasus yenebilecek mi? Merak ettiğim için bir. Boyu biraz daha kısa olduğu için yenecektir dedim ama dışarı atma olmadı. Stamina da hemen hemen aynı bitecektir. Gerçekten şu ana kadar ki bence en güçlü combo kardeşimizin kombosuydu. Gerçekten güzel bir combo olmuş. Az farkla aynı uçta olursa maalesef kaybediyor. Hemen biz sıradaki maça geçelim. Hemen sıradaki maçta kardeşimiz sağ olsun bize çabuk bir maç yaşattı. iki dakikada bütün aksiyonu yaşadık ve bitti. Bence turnuvada üst turlara doğru gider. Sıradaki kardeşimiz Quasarlish. Bakalım rakibi kim olacak? Önce kombosuna bakalım. Ne yazmış? Bu kardeşimiz de bana kardeşim sen seçersin bir combo dedi. Ben de ona Rock Pegasus yüz beş Rubber Flat seçtim. Bakalım nasıl bir kapışma gerçekleşecek. Onun için güzel bir combo bence. Pegasus'un sadece Rock demirini değiştirdim. Bir de hatta onun için Metal Face ekliyorum. Bakalım nasıl bir combo olacak. Kardeşimizin kombosunu yaptık. Kardeşime de buradan selam olsun. Eğer burayı izliyorsa bir yorum atarsa sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlarınız ve beğenileriniz çok önemli. Çünkü gerçekten yapması çok zor bir turnuva. Şu an gördüğünüz gibi neredeyse bir saatten fazla zaman oldu. Ve daha yedi ya da sekizinci kapışmadayız. Rakibi animeden Beyblade mi gelecek yoksa diğer arkadaşlarımızdan birinin kombosu mu gelecek? Rakibi ise Nova Moon yine gelmiyor arkadaşlar. Gerçekten çok şanssız bir kardeşimiz. Rakibi M R V dört yüz yetmiş sekiz. Bakalım onun kombosu neymiş. Siz de bu arada Rock Pegasus'un durmasını izleyin. Gerçekten çok güzel dönüyor. Ve havasını attı. Bakalım maçını da böyle kazanabilecek mi? Bu kardeşimiz ise Pisces Face Earth Fire Blaze iki yüz otuz Cold Sharp istemiş. C S uç turnuvamızda yok ama yine de onun için bu seferlik deneyeceğiz. Çok güçlü bu uç değil çünkü. Bakalım istediği olacak mı? Turnuvada olmadığı için arkadaşımızı önce atacağım. Arkadaşımız da atak tipi olduğu için onu sonra atacağım. C S uç turnuvada yok. Ben ona yazmıştım bu ucu değiştirmemiz gerektiğiyle ilgili herhalde ama değiştirmemiş. Bu şekilde yazmışım ben de.
Evet, kardeşimizin kombosunu da yaptık. Görmüş olduğunuz gibi. Eğer katıl üyesi olsaydı ikinci sezondan bu parçayı söyleyebilecekti ama maalesef söylemiş, biz de yazmışız. Kombolar bu şekilde. Bakalım kim kazanacak. Hemen ilk maç. Quasar Lich ataklara başladı. Yerinden sökecek sahayı. Bakalım denk getirebilecek mi? Evet, boy avantajından dolayı rahat bir şekilde burada kazanacaktır kardeşimiz. Staminası yavaştan azalıyor. Güzel bir combo yazmış gerçekten. Ufaktan bir girdi altına. Hadi. Ama maalesef yapacağı başka bir şey yok. Bir maç daha yapacağız biz yine de. Ve ilk maçını maalesef kaybetti. Hemen ikinci maç. Bakalım ikinci maçta bir şans olacak mı? Maalesef ikinci maçta da boşa dönmeye başladı. Son vuruşları. Kardeşimize biraz kötü bir combo yapmışım. Ama tabii ben bu komboyu bir de ilk sezondan şöyle Sagittario ve Fireblaze'le bir kapıştıracağım. Maalesef Quasar Lich kardeşimiz burada kaybetti ama ben ona bir telafi maç yapacağım. Benden combo istediği için. R B kardeşimiz üst tura çıkıyor. Hemen biz kardeşimizi önce bir Sagittario ile kapıştıralım. Ona kötü bir combo yapmadığımı görmüş olsun. Normal boydaki rakipleri rahatça alabilir. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir rakip geleceğini düşünmüştüm ama uzun bir rakip denk geldi. Şansına. Hemen Fireblaze'de bir şamarlasın. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir atak kombosuydu ama kardeşimiz burada turnuvaya veda ediyor. Evet, artık son iki maç arkadaşlar. Gerçekten uzun soluklu oldu. Çok maç olmamasına rağmen şu an bir saati geçti. Sıradaki yarışmacımız Bay Pedro geldi. Hemen Pedro'nun kombosuna bakalım. Evet, Bay Pedro kardeşimiz Tribrid Pegasus Demiri Metal Face T R yüz kırk beş Spin Track istemiş ve Rubber Flat istemiş. T R yüz kırk beş Spin Track sezonda var mı bilmiyorum ama ekleyeceğim kardeşim senin için. Evet, Pedro kardeşimizin kombosu bu şekilde oldu. T R yüz kırk beş ve Rubber Flat. Bakalım rakibi kim olacak? Rakibi ise artık son iki, sondan ikinci maç arkadaşlar. Bundan sonra bir maç daha yapacağız. Rakibi ise arkadaşlar ilk sezondan Sagittario oldu. Bakalım Sagittario yenebilecek mi? Hemen ilk maç geliyor. Güzel bir saldırı vurursa Sagittario yenebilir. Etrafta dönmeye başladı. Yavaştan hedefini buldu ve ilk maçını kazandı. Hemen bir maç daha yapalım.
Sagittario güzel bir vurdu. Ve Sagittario dışarı attı. Buradan da Sagittario bir iki üç kardeşimize selam olsun. O da bir combo söyledi sanırım ama söylememiş de olabilir. Bu turnuvaya sanırım bir combo söylememiş. Gözüme çarpmadı. Kardeşimiz burada üst tura çıkıyor. Hemen artık arkadaşlar son maçımız altmış kişi kalmış olacak. Bakalım. Bakalım son maçta kim kimle eşleşecek. Neredeyse bir buçuk saat gibi bir zaman oldu. Sıradaki rakibimiz arkadaşlar Ağacan Karaca. Ağacan kardeşimize de buradan selam olsun. Onun kombosunu gerçekten merak ediyordum. Çok güzel bir kombosu var. Hemen yapalım. Evet arkadaşlar, Ağacan kardeşimizin kombosu da bu şekilde. L Drago iki yüz otuz White Defense gerçekten ilginç bir combo. İlk defa görüyorsunuz büyük ihtimalle bu komboyu. Çok kullanılmayan bir combo. Bakalım rakibi kim olacak? Gerçekten benim güçlü olduğuna inandığım bir combo. Bakalım. Bu videonun son yarışmacısı kim? Ağacan'ın rakibi kim olacak? Nova Moon yine mi gelmedi? Maalesef Nova Moon yine gelmedi arkadaşlar. Sıradaki yarışmacımız Valentin Fani kardeşimiz. Bunda Earth Pegasus sola dönüş istemiş. Yani iki sola dönen Beyblade'in kapışmasını izleyeceğiz. Bakalım hangisi kazanacak? Evet. Başka bir evrende en güzel haline diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Pegasus ve Eldrago'yu ne hallere soktunuz. Tanımayacak hale geldi ikisi de. Bakalım bu ilginç ve absürt savaşın kazananı kim olacak? Önce Ağacan'ın kombosu atılacak. Sonra Valentin Fani kardeşimizin, bakalım kim kazanacak? Sola dönüşle biraz dezavantaj oldu Ağacan için. Sağa dönüş Beyblade gelseydi biraz daha iyiydi. İkisi de sola dönüyor, bakalım. Durdurabilecek mi? Boyuna erişirse eğer ufaktan vuruyor. Biz yine de bir maç daha yapacağız. Ağacan sanırım burada acımayacak. Bana göre bu turnuvanın ikinci favori kombosu da yine bir L Drago kombosu olan Ağacan'ın kombosu. Bu combo gerçekten güzel arkadaşlar. Bu arada bu turnuvamızda da son sekize kalan arkadaşları kanalımızın takımını oluşturduğumuz Metal Masters turnuvasına dahil edeceğim. Gerçekten güzel bir combo. İlk maçını kazandı. Hemen ikinci maç. Bakalım sola dönen Earth Pegasus bir şey yapabilecek mi derken Ağacan'ın kombosunu burada dışarı attı ve durum bir bir oldu. Bakalım üçüncü maçta kazanan kim olacak? Oo, az daha dışarı atıyordu ve beraberlik geldi. Son anda Ağacan'ın kombosu duvardan döndü. Gerçekten kötü bir eşleşme Ağacan için.
Geliyor, eğer bulursa can yakabilir. Spin atarsa biraz daha sağlıklı. Ama hedefini bulursa gerçekten can yakan bir combo. Ufaktan değdi, yine Ağacan'ın kombosu duvardan döndü. Gerçekten ilk turdan ecel terleri döküyor. Bu kadar zorlanacağını düşünmemiştim. Rakibinde de rubber flat olduğu için ucu ucuna sanırım burada maçını kaybetti. Valentin Fani kardeşimizin diğer kombosunda merakla bekliyorum. Diğer kombosunda da Heldemir'i kullanmış. Diğer bütün parçalar aynı. O da yine sola dönüş. Bu maçta kazanan Ağacan oluyor. Ağacan'ı da buradan tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir combo yazmış. Bakalım bu combo nerelere kadar ilerleyecek. Görmüş olduk ki sola dönen Beyblade'lere karşı gerçekten zayıf bir combo. Valentin Fani kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Çok da selam yolluyoruz ona buradan. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. seksen katılımcıdan yirmisini maçını yaptık. on kişi elenmiş oldu. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu turnuvanın kazananına ödül olması için güzel bir etkileşim lazım. Önce kebap turnuvası videomuzda kendi cebimden karşılamıştım. Yani beğenileriniz ve destekleriniz, yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Adamları. Ben Lazia.